on sekizinci sözde hem deme ki ben mazharım, güzele mazhar ise güzelleşir. Zira temessül etmediğinden mazhar değil, memer olursun ifadesi de var.
Evet. Evet.
Peki bunu nasıl anlayacağız?
Şimdi şöyle abi, yani biz mazhar dediğimiz vakit, mazhar dediğimiz vakit bunu şükre vesile etmemiz lazım. Yani elhamdülillah. Dağ var, taşlar var, kayalar var, toprak tabakası var ama hiçbirisi, hiçbirisi şu güneşin ışığını alıp başka bir yere yansıtmakta mazhar olamıyor. Öyle bir özelliği yok.
Ben ayna olarak
Evet, ben ayna olarak güneşten ışığı alıp yansıtabiliyorum. Işığın sahibi güneştir. Benim vazifem sadece bunu yansıtmaktır derse bir ayna kemali bulur. İnsan da, evet, insan da bir ayna gibidir.
mazhar olur.
Ben Allah'tan, şems-i ezel ve ebedden bu güzel ışıkları, nurları alıyorum. İnsanları da böyle feyizlendiriyorum derse, Allah bana bu kabiliyeti verdiği için de şükrediyorum derse, şükrederse o zaman mazhar olur. Mazhar olmanın hem dünyevi hem uhrevi meyvesini, neticesini alır.
Evet.
Ama ben mazhar değilim, mastarım derse, sahiplenirse, bu benim ışığımdır derse o zaman ne olur? Memer olur. Memer ne demek? Memer kelime itibariyle geçiş yolu demektir. Yani bir şeyin geçtiği yol diyelim mesela.
Evet.
Mesela diyelim ki şu anda bir borunun içerisinden su geçiyor. Su borusu.
Hmm.
Şimdi bu su borusu, su borusu o sudan istifade edebiliyor mu?
Yok.
İstifade edemiyor. Kim istifade ediyor? Başkaları istifade ediyor. Kendisi sadece memerdir orada. Suyun geçtiği bir alettir ya.
Geçit yani.
Dolayısıyla Allah seni insanları tenvir etmek, insan istifadesi için kullanıyor ama sen memer oldun, istifade edemedin. O boru gibi. Onun için Üstadımız diyor ki Cenab-ı Hak kafirleri niçin yaratmış?
Hmm.
Bir sebep de onları insanların istifade etmesi için bazı şeyleri buluş, bulmaya ve dünyanın imareti için, imareti için, imarı için alet olarak Allah onları istihdam ediyor, kullanıyor demektir.
İmarına.
Memer istifade edemiyor o yani.
Maşallah çok güzel.
Lamba gibi yani. Kendisi karanlıkta, kendisi güneş ışıktan istifade edemiyor ama etrafındaki varlıklar o ışığından istifade ediyor.
Ya yoldan bir alim geçse onun ilmiyle yol şeref kazanmaz yani.
Yol alim olmaz. Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun. Orada on sekizinci sözde şöyle bir ifade var. Tam da muhteşem bir ders. Ee, o cümleye müsaade ederseniz ben okuyayım.
Evet.
Hem demek ki halk içinde ben intihap edildim. Bunu Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Ee, Asr-ı Saadet'ten sonra yani herhalde kendisine verilen ilim ortaya koyma noktasında seçkin şahıslar içerisinde Bediüzzaman Hazretleri herhalde ilk sıralarda olur, değil mi?
Evet, İnşallah.
Yani muhteşem bir Risale-i Nur gibi bir eser ortaya koyan birisi. Bunu diyor ki, hem demek ki halk içinde ben intihap edildim, ben seçildim. Bu meyveler benimle gösteriliyor. Yani bu sözler ayrı bir meyve, lemalar ayrı bir meyve. Risale-i Nur külliyatı baştan sona kutsi bir Kur'an'ın tefsiri, bir ağaç ve onun bir sürü dersleri, çeşitli meyveleri var. Maddi manevi inkişaf ve terakkiye sebebiyet verecek, dünyevi, uhrevi saadet ve fazilet anahtarı olan. Bu meyveler benimle gösteriliyor deme diyor. Bunu yazan, te telif eden zat bunu diyor. Demek bir meziyetim var deme. Hayır haşa, belki herkesten evvel sana verildi. Çünkü herkesten ziyade sen müflis ve muhtaç ve müteellim olduğundan en evvel senin eline verildi.
Allah razı olsun.
Acayip bir bakış açısı değil mi?
Müthiş bir şey. Allah razı olsun.